Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rahman Kayra Karaca. beş D sınıfı Atatürk Ortaokulu'na geliyorum. Bugün e, fen bilimlerinde zorlanan arkadaşlarımıza maddenin özelliklerinden arkadaşlar tam altı soru, kısaca altı soru çözeceğiz arkadaşlar. Hemen birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Annem öğle yemeğinde makarna yaptı. Annem makarnayı pişirdikten sonra nokta nokta demişler. Bize buraya ne gelebileceğimizi soruyor arkadaşlar. Hemen biz de cevabımızı verelim. Yöntemini kullanarak makarnayı sudan ayırdı. Yani bir şey yöntemini bulmamız lazım. Hemen e, cevaplarımıza bakalım. A'da mıknatısla ayırma. Genellikle arkadaşlar mıknatısla ayırma e, mıknatısın çektiği maddelerle olur arkadaşlar. Yani mıknatısın çektiği ve çekmediği bir maddeyle olur. Bu şıkkımızı eliyoruz. Eleme yöntemi genellikle e, küçük kum, çakıl gibi parçaların, kaya böyle taş gibi parçaların birleşmesiyle oluşan şeyleri ayırmak içindir. Bu şıkkımızı da eliyoruz hemen. Süzme yöntemi olabilir arkadaşlar. Çünkü zaten sular genellikle annenizden görmüşsünüzdür. Sular genellikle büyük cisimlerden e, bu şekilde ayrılır arkadaşlar. Evet, bu şıkkımız doğru. Yüzme, yüzdürme diye bir yöntem yok diye düşünüyorum. Çünkü ben öyle duymadım. Öyle bir yöntem yok diye düşünüyorum ve şıkkımı işaretliyorum. Hemen diğer soruma geçiyorum arkadaşlar. Şimdi karışım ayırma yöntemi. Şimdi bunları yukarıda verilen karışım ve ayırma yöntemleri eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar bize. Şimdi pirinç ve su dediğimizde bunda çünkü adı üstünde su geçiyor. Yani bunda süzme yöntemini işaretliyoruz. Kum ve çakıl, daha demin de dediğim gibi kum küçük parça ama çakıl ise böyle büyük parçalar. O yüzden eleme yöntemi, saman ve demir çivileri. Demir çivileri mıknatıs çekiyor arkadaşlar. O yüzden demir çivileri çektiği için zaten saman da çekmiyor. O yüzden bunu da böyle işaretliyoruz. Yani cevabımız şu, şu ve şu oluyor. Yani cevabımız kısacasıyla A arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Bakır ve demir tozu karışımı aşağıdaki yöntemlerden hangisi, hangisiyle kendi oluşturan maddelere ayrılabilir? Şimdi arkadaşlar bakır ve demir tozu demiş. Bakır ve demir tozu karışımı demiş arkadaşlar bize. Aşağıdaki yöntemler hangisiyle kendi oluşturan maddelerle ayırabilir? Şimdi düşünelim arkadaşlar. Bakır ve demir tozu. Burada mıknatısla ayırma. Çünkü demir de aynıdır, demir tozu da aynıdır. Demir tozu sadece demirin küçültülmüş, ufalanmış hali. Evet, gerçekten demiri ufalanmıyor sanmayın. Demir ufalanıyor. O yüzden ben B diyorum. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Saf maddedir demiş bize. Tabii ki arkadaşlar hava şeydir, karışımdır. Çünkü karbondioksit, oksijen, işte parfümler, araba egzozlarından çıkan her şey bir havadır arkadaşlar. O yüzden havaya karışır. Tuzlu su. E adı üstünde tuzlu su. E, tuzlu karıştırmışız içine. O yüzden bu da yanlış bir şıktır. Şuna da yanlış diyelim. Ayran. Ayran bir zahmet yani. İçinde yoğurt ve su vardır arkadaşlar. O yüzden bu da yanlış. Altın saf bir maddedir. Çünkü altın görmüşsünüzdür, işlenip hemen bize getirilir. Yandaki bardaktaki karışım, yandaki, yandaki bardaktaki karışımı kendi oluşturan maddelere ayır, kendi oluşturan maddelere ayırmak isteyen Ayşe Hanım, hanım Ayşe Hanım'a hangi yöntemi önermemiz daha doğru olur demiş. Burada gene yöntemi sormuşlar. Hemen yöntemi bulalım. Evet arkadaşlar, burada limonata herhalde diye düşünüyorum ya da limonata diye düşünüyorum. Burada direkt zaten cevabımız süzme. Neden dersiniz? Ee, gene limonata, limonata değilse de yani bir şey. Ama gene sıvı var gördüğünüz gibi ve büyük çakıl gibi şeyler var. Hemen diğer şeylere de bakalım ama bu eleme zaten değil. Bütün şıklarda da vardı, onu da anlattım. Mıknatıslı ayırma da değil. Bunu zaten bilmiyorum. Öyle bir şey değil. Bilmiyorum. Belki vardır. Çünkü bütün şıklarda çıktı. Süzme diyorum. Evet arkadaşlar, hemen yukarıdaki tablodan madde olmayan kavramların yazılı olduğu bölümler boyanırsa tablonun boyanmış hali nasıl olur? Madde olmayan, yani madde nedir arkadaşlar? Madde cismi oluşturan şeydir. Ses bir maddedir. Ağaç bir cisimdir arkadaşlar. Şimdi madde olmayan, yani burayı boyayacağız. Gölge. Ee, gölgeyi hissedemiz, hissedemediğimiz için şeydir diye düşünüyorum. Maddedir. Demir bir e, cisimdir. O yüzden madde değil. Işık bir cisimdir. Hatta cisim mi? Yok arkadaşlar, cisim değil. Bu bir maddedir. O yüzden şıkkımız şu olacak arkadaşlar. Şıkkımız bu olacak. Boyanması da bu olacak. Ağaç boyanacak. Bakır boyanacak ve demir boyanacak. Bunların hiçbiri hiçbir türlü boyanmayacak. Son başka bir videomuzda arkadaşlar gene fen bilimleri istiyorsanız like atmayı ve Nevin hocamızın katkılarıyla bu videoyu yapmasına teşekkür ediyorum. Buradan <tsk> Nevin hocama çok teşekkür teşekkürlerimi sunuyorum. Lütfen Nevin hocama abone olup like atmayı unutmayın ki diğer videoları da Nevin hocamdan gelsin. Sizlere görüşürüz. Evde kalın diyorum.